Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle soğuk kış aylarında çayın kahvenin yanına eşlik edecek çok lezzetli, içindeki tarçın kokusunun mutfağımı sardığı nefis bir havuçlu, cevizli, tarçınlı kek tarifiyle geldim. Hepinize iyi seyirler dileyerek tarifime geçiyorum. Karıştırma kabına yumurta ve şekeri alıp karışım beyaz renk alıncaya kadar mikserle çırpıyoruz. Üzerine sıvı malzemeleri ilave ediyoruz. Süt, su ve sıvı yağı ilave edip tekrar çırpıyoruz. Sıra kuru malzemelerde. Sırasıyla un, kabartma tozu, vanilin ve tarçını eleyerek karışıma ilave edip çırpmaya devam ediyoruz. Malzemeler birbirine iyice karıştıktan sonra 1 su bardağı rendelenmiş havucu ve 1 su bardağından bir parmak eksik kıyılmış cevizi karışıma ekleyip spatula ile karıştırıyoruz. Karışan kek harcını yağladığımız kek kalıbına aktarıyoruz. Kalıbı birkaç kez masaya vurup havasını aldıktan sonra önceden ısıttığımız fırına sürüp pişiriyoruz. Kekimiz fırında pişerken üzerini süslemede kullanacağımız beyaz çikolatayı içerisine sıcak su koyduğumuz bir kabın içerisine alarak eritiyoruz. Fırından çıkan keki ılıması için bekletiyoruz. Daha sonra servis tabağına alıyoruz. Görüldüğü gibi kalıba yapışmadan her tarafı eşit şekilde pişen yumuşacık kekimiz artık süslemeye hazır. Erittiğimiz beyaz çikolatayı kekin üzerine sıkarak süslemeye başlıyoruz. Kekin üzerine havuç şeritlerinden küçük güller yapıyoruz.
Aralara ceviz koyarak süsleme işlemini bitiriyoruz. Herkes kendi zevkine göre süsleme yapabilir ya da keki süslemeden de tüketebilirsiniz. Çok lezzetli, besleyici ve doyurucu bir kek yapmanızı tavsiye ederim. Bu arada kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni ve yorum yaparak beni destekleyebilirsiniz. Zil işaretini tıklayarak da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. İster misafirlerinize, ister çay saatlerinize ya da çocukların beslenmesine yapabileceğiniz lezzetli ve besleyici bir kek tarifi. Kekin içerisindeki havuç, ceviz ve tarçının nefis kokusu ve tadı bu keke ayrı bir lezzet katacaktır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.